İşte gidiyorum ey dost.
İzmir Spor Metro.
Metronun sahibi.
Şimdi nereye gideceğiz?
Okula. Yetenek sınavına.
Ege Üniversitesi'nin kampüsünü göstereceğiz arkadaşlar birazdan. Öncelikle
O sene bu sene 2023.
İzmir Spor'dan metroya binip Ege Üniversitesi durağına kadar gideceğiz. Yaklaşık kaç durak vardır toplam? 10 durak.
10 var mı ya?
Yaklaşık 25 dakika içerisinde orada olacağız.
Saat 2, 4, 6, 8, 10, 12.
Evet. Burası metro. Ege Üniversitesi metro durağından çıkıyoruz arkadaşlar. Direkt kampüse giriş var buradan. Bakın ışıkların ardından bir kampüs geliyor. Okul hala canlı. Evet. Hava çok sıcak ve güneşli. Evet, şimdi ilk olarak turnikelere geldik arkadaşlar. Güvenlikten geçtikten sonra tekrar devam edeceğim. İlk güvenlikten geçtikten sonra böyle bir alandan devam ediyoruz. Helal lan Yusufi.
Anılarım.
Yusuf bu okulda 4 sene okudu arkadaşlar. Ve artık o bir mezun beden eğitimi öğretmeni.
Atanamamış, işsiz.
Şimdi Spor Bilimleri Fakültesine giderken böyle yollardan geçiyoruz bakın. Burası aynı zamanda bir koşu parkuru. Siz de öğrencilik hayatınızda buraya gelip antrenman yapabilirsiniz. Tabii ki kimse yapmıyor. Okulun içinde birçok giriş var. Şu an biz metroya en yakın olan girişten geçtiğimiz için. Burası diğer bir ana kampüs. Okulun tam diğer köşesinde bir kapı daha var. Orası da Bornova metroya daha yakın.
Meşhur otopark. Spor bilimlerini okuyacak arkadaşlar hayatları bu otoparktan yürüyerek geçecek. Arabası olmayanlar için ama. Şöyle ana kapıyı da gösterelim. Buradaki otopark eskiden öğrenciler için de açıktı. Fakat sonra sadece şurada gözüktüğü gibi öğretim üyeleri için ayrıldı. Böyle buradan yaklaşık bir 5 dakika yürüyeceğiz. Evet. Burası SPOR BİLİMLERİ FAKÜLTESİ arkadaşlar. Şimdi size birazdan içeriği de göstereceğim. Sınıfları, derslikleri. Burası böyle bankların olduğu, çimlerin olduğu bir oturma alanı. Genelde boş vakitlerde öğrenciler buralarda oturuyor. Fakülte binası yeni yapıldı. Yaklaşık 3 sene önce. O yüzden dıştan yeni. İşte tabii bazı eksiklikleri var ama. Aynı zamanda binanın en üst katı spor salonu. Öğrenciler buradan çok uygun fiyatlara yararlanabiliyor. Bizim dönemimizde 60 lira gibi bir ücretti. Evet, mezun olduğumuz okula şöyle bir giriş yapalım. Burası kupalar. Böyle buradan hocaların odalarına doğru geçiş yapıyoruz. Normalde öğrencilerin pek kullanmadığı yerler. Burası ilk giriş tarafıydı.
Sedat, KPSS'nin bu sene sorusu bu. Bu sene çıkacak bu soru. Çekmedim. Onu bir de içeri atarlar soru.
KPSS adayı Yusuf.
2022 KPSS çıkacak soru.
Arkadaşlar buradan binanın ikinci katına çıkıyoruz. Bakın burada böyle SPOR BİLİMLERİ FAKÜLTESİ olduğumuz için. Üst kat tamamen derslikler.
Örneğin derslik 101. Zaten ders programımız açıklandığında bu dersliklere göre belirleniyor. Uygulamalı derslerde uygulamalı sahalar üzerinde. Tabii şimdi okulda kimse olmadığı için buralar hep karanlık ve boş. Şöyle bir tur daha atayım, diğer tarafta inelim. Buranın üst katında da daha önce söylediğim gibi spor salonu var. Spor salonu gayet yeterli bir salon. O yüzden bence hepiniz kullanın. Böyle. Buradan spor salonu çıkılıyor. Hatta oraya da bir bakalım. Kapalı. Salonun girişi burası. Evet. Buradan devam ediyoruz. Gel gel buradan gidelim. Şimdi arkadaşlar Spor Bilimleri Fakültesinden çıktık. Biraz da üniversitenin içerisindeki diğer fakülteleri gösterelim. Yusuf, tanıt bakalım bize. Burası neresi şimdi?
Burada güzel sanatlar. Tıngırdatmaya gelirsiniz buraya.
<laughs> Yan taraftaki Edebiyat Fakültesi. Tüm mezuniyetler şu gördüğünüz ağaçların arkasında yapıldı. Evet. Şimdi buradan ne tarafa gidiyoruz? Yabancı Diller Fakültesi. Arka tarafta hazırlık okuyacaklar arkadaşların tam bir senesi orada geçecek. Şimdi oraya gidiyoruz.
Devam.
Şimdi İletişim Fakültesi. İletişim Fakültesinden devam ettikten sonra ve şu karşıda diş hekimliği. Evet. Burada Yabancı Diller Fakültesi burada. Yani hazırlık okuyacak arkadaşların olacağı binalar. Buralarda aralarda binaların arasında genelde kafeler oluyor. Her fakültenin kendine özel bir kafesi olur. Şimdi
Ziraat. Arkada.
ve evet, Ziraat Kafe. Okulun en meşhur kafelerinden biri. Genelde kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği. Tüm öğrenciler burada. Yabancı Diller Fakültesi'nin arka tarafında da yemekhane var. Birazdan yemekhaneyi de göstereceğiz. Okulun yemekhanesinde yemekler bayağı ucuz arkadaşlar. Bizim kaç? 3 liraydı galiba. Şu anda 4 lira olmuş olabilir. Evet, gidiyoruz. Evet. Biraz önce şu yoldan geldik ve Yabancı Diller Fakültesindeyiz. Burada derslikler var. Ana binada karşıda. Şimdi biz buranın öğrenci işlerine gideceğiz.
Arkadaşlar bu karşıda gördüğümüz bina ve şu yan taraf Ege Üniversitesi 1 nolu yemekhane. 2 ve 3 numaralı yemekhaneler diğer köşelerde. O yüzden ana merkeze kullanacağınız yemekhane bu 1 numara olacak. Şimdi bu yolun başlangıcı ilk girişte gördüğüm ana kapı. Yoldan düz geldik. Yemekhaneye geçtik. Sağ tarafımızda Yabancı Diller Yüksekokulu. Yoldan devam ediyoruz. Şimdi öğrenciler için en önemli kısım Yabancı Diller Yüksekokulu'nu geçtikten sonra şu büyük bina kütüphane arkadaşlar. Burada sınav günlerinde 7/24 kalıp ders çalışabiliyorsunuz. Normal zamanlarda bayağı bir geç saate kadar açık. Büyük bir kütüphane, yeteri kadar yer var. Tam karşıda gördüğümüz bina spor salonu. Hem üniversitenin kendi öğrencileri, özellikle spor bilimleri öğrencileri burayı sıklıkla kullanabiliyor. Basket sahası, fitness salonu, jimnastik salonu gibi birçok farklı salon var içeride. Haydi Yusuf. Spor salonuna gidiyoruz. Çok yeni bir salon değil, çok eski de değil. Ne öldürür ne güldürür tarzında bir spor salonu var arkadaşlar içeride. Özellikle fitness aletleri 1970'lerden kalma olduğu için çok büyük umutlarınız olmasın. Fakat ucuz. Karşı fitness salonu. En sonunda basketbol sahası var. Ve üst kat var. Burası dans ve jimnastik salonu. Biz burada halk oyunları dersini ve dans derslerini almıştık. Ve burası da spor salonu. Oo, kalabalık. Tam bir bodyci ortamı var. Üyelik fiyatları da hemen şurada. Şimdi büyük spor salonundan çıktıktan sonra hemen arka tarafında olimpik atletizm sahası var. Şu an spor bilimleri yetenek sınavları burada yapılıyor. İçeriye girişler kapalı olduğu için şöyle dışarıdan size bir görüntü alacağım.
Gayet büyük. Her şey için yeterli olabilecek bir tesis. Şimdi yaklaşık 5 sene önce aynı bu sahada biz de mülakata girmiştik. Ben atletizm branşında çekiç atmadaydım. Şurada gördüğünüz alanda çekiç atma. Bu da Yusuf. Yusuf da bu sahada futbol parkuruna girmişti.
Az koşmadık buralarda yani.
İkimiz de aynı bölümde ve aynı sınıfta okuyoruz.